İsmail abi öyle bir insandı, İhya-i Müddin'i ezberlemişti.
Maşallah.
İmam-ı Gazali'nin İhya-i Müddin'i ezberlemişti. Bir oğlunun ismi Muhammed Gazali'dir.
Maşallah.
Bir oğlunun ismi Muhammed Şafii'dir.
Maşallah.
Bir oğlunun ismi Muhammed'dir. Kızı Sümeyra'dır, Zünuret'tir. Yani İsmail abi garip bir insandı. Vay Allah razı olsun senden abi. Ufak kardeşimiz İsa, rahmetli anacığım İsa-i Nurani diyordu.
İsa-i Nurani.
Ha?
Evet.
Rahmetli anacığım İsa-i Nurani diyordu. O da öğretmen oldu. yedi sekiz yıl öğretmenlik yaptı. on iki Eylül'den sonra tayini İslahiye'ye geldi. Antep İslahiye. Ben de asker kaçağı kaldım dokuz yıl. Edirne Selimiye Camisi'nin o bir tarafında Selimiye Kışlası var.
Evet.
Askerim. Bir gün baktım ispat dediyseniz ziyaretçi var. Allah razı olsun, o zaman da Müslümanlar geliyordu ziyarete. Gittim baktım İsa. Sakalı var. Ya öğretmen senin kadar sakalı var. Öğretmen adamın sakalı olmaz. Okullar da açık tatil yani yaz tatili değil. Dedim İsa sen ne yapıyorsun? İstifa mı ettin? Abi ettim. Allah yolunu açık etsin kardeşim. Allah yolunu açık etsin dedim.
Bir kardeşiniz öğretmen, abiniz, kardeşiniz öğretmen oldu, birisi işte mühendis oldu.
O
Yani o dönemde nasıl bir aileniz vardı ki, nasıl bir babanız vardı ki sizi hepinizi böyle okuttu?
babam şimdi babam çok gezmiş. Suriye'ye gidiyor. Babam Allah razı olsun böyle fakir, gariban insanlarla otur kalkmıyor. Aşiret reisiyle kalkıyor. Dostluk, dostluğu aşiret reisleri. Onun için ileride ne olacağını hissediyordu. Allah rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin inşallah.
Babam çok erkek bir insandı. Yani babamın üzerindeki cesaret mümkün değil. İnsanoğlundan korkmuyordu. Diyordu gelmesin kıyamet. Bu hadci bkheyr selamet.
<laughs>
Yani babam kendi başına bir aşiretle mücadele etmiş. Ha zorlanmış, almış tüfeğini gitmiş o bir aşirete sığınmış. Öyle bir insana eyvallah etmemiş. Ondan dolayı babamın gezmesinden dolayı, dünya görmesinden dolayı bizim okumamıza karşı değildi. Fakat tabii sonra biz onu üzdük. Niye üzdük? Birimiz milletvekili olması gerekiyordu onun görüşüne göre. Birimiz belediye başkanı olmasını gerekiyordu onun görüşüne göre. Ve ne bileyim dostumuza, akrabamıza, tanıdıklarımıza akıtmamız gerekiyordu.
Peki o dönemde Batman'ın sosyal ilişkileri, ahlaki ilişkilerinden bahseder misiniz?
E, o tabii şimdiki gibi değildi. Yani her ne kadar şimdiki Müslüman daha Müslümandır.
Ateist daha ateisttir. Fakat o dönemin Müslümanı bu kadar bilinçli değildi. Ateisti de bu kadar e, terbiyesiz değildi. Ateisti de bu kadar terbiyesiz değildi. Mesela bizim köye şey geliyordu. Yakup isminde bir Hristiyan geliyordu. Sonbaharda sobalarımızı yapıyordu. İlkbaharda da kalecilik yapıyordu. Ramazan ayı boyunca o adamın kimsenin sigara içtiğini, su içtiğini, yemek yediğini görmedim. Benim ismim Cemil'dir. Babamın ismi Muhammed'dir. Muhammed'dir ama Muhammed niyetiyle konulmuş.
Evet.
Onun babasının ismi Süleyman'dır. Süleyman'ın babasının ismi Muhammed'dir. Muhammed'in babasının ismi İsa'dır. İsa'nın babasının ismi Abdülkadir'dir. Abdülkadir'in babasının ismi Abdullah'dır. Abdullah'ın babasının ismi Bube'dir. Bube büyük bir evliyadır, bir enbiyadır, seyittir. Ehl-i Beyt'tir. Bube'nin babasının ismi Şeyh İbrahim'dir. bin dokuz yüz küsur yıl önce tam Selahaddin Eyyubi'nin gelişi ve Hasankeyf'in o tam kamil olduğu Hasankeyf'in seksen beş nüfuslu olduğunu söylenen Hasankeyf'in işte seksen beş bini ve paranın orada basıldığı o dönemde bizim köy kurulmuş. Yani Şeyh İbrahim dedemiz, ecdadımız kurmuş. Irak'tan gelmiş. Şu anda Irak'ta akrabalarımız var. Kızıltepe'de o kahramanlar.
Evet.
Şeyh Ömer Mala Bubi. Urfa'da sayısı belli değil. Ağrı'da, Muş'ta.
Evet. Biraz şeyden bahseder misiniz? Bube'den bahseder misiniz? Bube kimdi? Şu anda türbesi var mı?
Bubi, tabii canım büyük bir türbe. Bir yere nereliyseniz bagasiniz. Saygımız ayrı bize karşı olan saygı.
Yani o dönemlerde siz akrabası bile olsanız akrabasına bile saygıda kusur edilmezdi.
E şimdi yok, şimdi kalkmış. Tabii tabii tabii. Tabii tabii tabii. Şimdi yok o saygı yalnız. Ha, bu seyitlik meyitlik saygısı çok azalmış. Çok azalmış. Gençlik arasında, köylüler arasında. E tabii bizim seyit olan arkadaşlarımız da kardeşlerimiz de Allah ıslah etsin. Çoğu seyitlik yolunda değil. Yani yüzde yetmişi, yüzde sekseni şu anda bizim bölgenin seyitleri seyitlik yolunda değil. Hazreti Hüseyin'in yolunda değil.
Yani eğer hakiki bir şekilde Hazreti Hüseyin'in yolunu tutsalar halkın da sevgisini, saygısını, hürmetini alırlar.
Tabii tabii. Ya Arap, Arapların dediği gibi nur ala nurdur ya.
Evet.
Nur ala nurdur. Nur ala nurdur. Ama maalesef namaz yok, oruç yok. Hatta bu olayı ateist olan.
Peki şöyle e, o dönemlerdeki e, ahlaki yapı ile günümüzdeki ahlaki yapı bir nasıldı?
O zamanki ahlaki yapı ayrıydı oğlum. Ya mesela o zamanki ahlaki yapı sen buradan geçecektin, bir kadın oradan geliyordu, bekleyecekti seni. Geçinceye kadar. E şimdi Batman'da çarşıya çık, sen kendini muhafaza etmezsen belki iki sefer, üç, üç sefer kadınlar seni düşürürler, ya bacağın kırılır ya kafan kırılır.
O zaman öyle değildi. O zaman efendim arabaya bineceksin. Hayatta kadın öne binmez diyor. Yani erkeğe saygı bilmez diyor. O şimdi efendim benim midem bulanıyor, ben ona bineceğim. Midesi patlasaydı o dönem öne binmez diyor kadın erkeğin olduğu yerde. Bu da Batı'nın getirdiği bir sistemdir. Tabi
Başka ne gibi? Mesela e, insani ilişkiler açısından, yardımlaşma açısından.
insani ilişkiler de bak insani ilişkiler onca o dönem. Yani buradan otuz kırk sene önce.
Evet.
Ben fakirdim. Gelip senden bir şey isteseydim ayıp değildi. Senin vermemen ayıptı. Senin vermemen ayıptı. Şimdi istemek ayıp olmuş. Ya gitsin çalışsın. E kardeşim ben hastayım şimdi ayağa kalkamıyorum. Nasıl çalışacağım ya? E ne yapacağım? Bir kardeşimden bir şey isteyeceğim. Veyahut da çalışma imkanım yok. Yani yapabilecek elektrikçi değilim, tesisatçı değilim, sıvacı değilim, boyacı değilim. Ben ne yapacağım? Yani elli yaşından sonra bir adamın sanatı olmasa amelelik yapamaz. Zordur. O efendim çalışsın. Ya çalış. O efendim niye şimdiye kadar kendine birikmiyor? Allah biriktirmedi. Kısmetim böyleydi. Şuna sen bana taş vurma. Eskide öyle değildi. Eskide eğer ben fakir olsaydım, gelse, gelseydim deseydim hocam bana bir yük buğday ver. Buğdayın vardı vermeseydi millet duysaydı diyeceklerdi yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun ya. Yani verseydi, geri vermemez, vermeseydi ne olurdu diyecek. O efendim şimdi ya bulsun kendisi de çalışsın. Olmuyor ya. İşte bulamıyor. Bulamadığı için Allah orayı yönlendiriyor. Gidiyor benim o zengin kulumdan iste versin sana. Hayır verdiysen verdin, vermediysen halal edecek.
Peki o dönemde ile şu andaki dönem arasında ibadet farkı, insanların ibadetlerinden bahseder misiniz?
İbadet farkı var. İbadet farkı var. Mesela bizim köyde Cuma günü camimiz büyüktü, yer kalmıyordu. Şimdi belki cuma namazı kılınmıyor.
Niye bu duruma düştük?
Vallahi bilmiyorum. Düştük yani bizi sistem, sistem elinden geldiği kadar, elinden geldiği kadar İslam'ı atom gibi yaptı. Kimyasal gibi yaptı. Eroin gibi yaptı. Okulda İslam'ı anlatmadı. Camide anlatmadı. Evde anlatılmadı. Televizyonda anlatılmadı. İslam'ın hep insanları geri bıraktığını, şerpaze ettiğini, geriye doğru götüreceğini, karanlığa götüreceğini söyleye söyleye, tabii bizim imamlarımız da Allah razı olsun, Allah onları da bizi de ıslah etsin. Kendilerini feda etmedi.
Hmm.
Demediler yeter, sistem yeter. Senin alternatifin benim. İşte İslam budur. İki kere iki dörttür. Beş değil. İşte İslam'ın hayatı budur, İslam tarihi budur, İslam adaleti budur, İslam hukuku budur, İslam ceza hukuku budur. Yok. E ya ne yapalım? Namazımızı kılalım. Dua edelim. Ne duası ya? Ne duası?
Yani imamlar rehberlik yapmadı mı?
Yapmadı tabii şimdi ya ben hastayım, kanser hastası. İki kere iki dört. Ben tedaviye gitmesem, Ya Rabbi beni bu yatakta tedavi et. Evet Allahu Teala bir saniye, yarım saniye içinde beni iyileştirebilir. Ama bana bir yol göstermiş. Kardeşim bu işin hocası var, tedavisi var. Git yahu. Ben Batman'dan buraya kadar gelmişim.
Evet.
Bu eziyeti çekiyorum. Bir buçuk aydır ayaktayım. Bütün ihtiyaçlarımı bu yatakta görüyorum. Hanım yardım ediyor. Allah razı olsun.
Evet.
Ben ister miydim bunu? Ben böyle olmasaydım ben gelecektim yani. Yani siz gelmeyin deseydiniz ben gelecektim. Çünkü bizim bizim ev babamdan Allah razı olsun misafirlerimiz çok geliyordu.
Hmm.
Çok misafir geldiği için biz artık yabancılık hissetmiyoruz insanlara karşı. Çabuk kaynaşıyoruz, çabuk anlaşıyoruz, çabuk oturuyoruz. Hepimize yeterli. Allah'ın rahmeti, Allah'ın vereceği iman, Allah'ın vereceği rahmet. Hepimize yeter, artar, bitmez. Yani şimdi sen bana yüz lira ver desen, belki yüz lira var sana veririm ama Allah'ın göre değil. Allah'ınki bitmiyor. Ver, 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 bitmiyor ya.
Evet.
Bak.
Peki yani gelecekten bahsettik. Gelecekle ilgili ne gibi beklentileriniz var? Biraz daha bunu açabilir miyiz?
E vallahi gelecekle ilgili, gelecekle ilgili, gelecekle ilgili şimdi herkes, herkes çocuklarına sahip çıkacak.
Gelecek nesillerle ilgili, sizin çocuklarınız, torunlarınız, ondan sonraki nesiller.
Torunlarına sahip çıkacak. Herkes elinden geleni Allah rızası için, Allah yolunda, Allah için ne yapıyorsa, ne gerekiyorsa yapacak. Vallahi böyle yatmakla da şöyle kurda ve kullakta kimse bir şey verilmez yani.
Bir daha tekrarlar mısınız?
Şöyle kurda ve kullakta, yani kullak bu soba bacasıdır.
Ha. Evet.
Yani Allah soba bacasında da eğer isterse verir. Ama vermez çünkü sen istememişsin, hak etmemişsin. Ha ne yapacaksın? İsteyeceksin. O, o iş nasıl istenilir onu öğreneceksin. Benim bir torunum var kız, iki yaşını doldurdu. Ecir, şey Ecdil.
Evet.
Devamlı evin işte gidiyor davata zahmazın. Pır hecaya.
Hmm.
Davata pır hecaya. E eğer ben başka bir sanatkar, sanatçının bilmem ne şarkısını dinleseydim onu söyleyecekti kız.
Evet.
Doğru değil mi şimdi?
Doğrudur.
Gidiyor geliyor. Ben de bakıyorum gülüyor. Davata pırejay. E şimdi o çocuk beynine vurmuş, inşallah çıkmaz. Mümine bir kız olacak.
İnşallah.
Mümine bir hanım olacak. Ha, yani hepimizin işi budur. Çünkü İslam yalnız senin değildir. İslam yalnız benim değildir. Şimdi bizim benim babam vefat etti, Allah rahmet etsin.
Allah rahmet eylesin.
Kalan mali biz kardeş olarak hepimiz hissedarız. Allah'ın hissesi öyle değildir. Allah'ın hissesi ne zaman insan eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah dediği zaman Allah'ın verdiği bütün haklara sahip olur. Vay efendim sen sonradan gelmişsin, olmaz. Belki ben sonradan gelmişim ama senin önüne geçtim. Ha, senin önüne geçtim. Senden daha uyanık çıktım. Öğrendim geldim ya, tanıdım. Allah'ı tanıdım. Geldim. Allah, işte budur. Yani bu din hepimizindir. Bu sorumluluk hepimizindir. Farzul ayn'dir. Farzul kifaye değildir. Bu İslam farzul ayn'dir. Herkesin üzerinde, bütün müminlerin üzerinde farzul ayn'dir. Türk'ün, Kurd'un, Arap'ın, Zaza'nın, Çerkez'in. Ümmet olmamız lazım. Ümmet, eğer ümmet olmasak, ırkçı olursak bir yere gidemeyiz. Bir bataklığa çarparız, batarız, o bataklıkta boğuluruz. Fakat ya Allah dediğimiz zaman yolumuz Muhammed'in yoludur. Ümmetiz dediğimiz zaman Cenab-ı Allah inan olun. İnan olun yokuşları indirecek, bize kolaylık gösterecek. Çünkü hadistir diyor. Her bir çıkışın önünde iki iniş var diyor.
Evet.
E biz ne yapıyoruz kardeşim? Daha bugüne kadar Allah rızası için kendimize bir tokat vurmamışız ya. Hazreti Bilal'a dövüyorlardı, dövüyorlardı, dövüyorlardı. Der ki Allah yok diyor, la ilahe illallah. Hazreti Osman'ı bayıltıncaya kadar zaten bayıldı, gitti. Yine Allah'ı inkar ediyor. Biz şimdi hakikaten biz ne yapmışız? Ne yapmışız? E Allah bizi de ıslah etsin. Allah bütün Müslümanları ıslah etsin. Allah ümmeti ıslah etsin. Allah ümmeti tevhidde birleştirsin. Allah ümmeti Kur'an'da birleştirsin.
İnşallah.
Allah ümmeti sünnette birleştirsin.
Maşallah.
Biz yani Türk olsun, Kürt olsun, ecdadımıza bakmak zorundayız. Türkler baksınlar, yani Osmanlı tarihine baksınlar. Yani halifelerden sonra bana göre en büyük hizmeti İslam'a yapan Osmanlı'dır. Belki yanılmış olabilirim. Hele hele Fatih gibi insanlar çok hizmet etmiş. Ya şimdi biz de Kürt olarak Selahaddin Eyyubi'yi bir örnek alalım. Bediüzzaman'ı bir örnek alalım. Şeyh Said'i bir örnek alalım.
Bir örnek alalım. Yani biz ne yapmış Şeyh Said? Şeyh Said isteseydi İran'a giderdi, Irak'a giderdi, şeyhliğini devam ettirirdi, kral gibi geçinirdi. Gel, gel diyorlardı.
Yani biz gerçek tarihimizi e, bilmiyoruz.
Tabii canım.
Bilmediğimiz için de işte sapkın yollara, ırkçı fikirlere sapmış oluyoruz.
Tabii tabii. E, tabii tabii. E, tabii odur. E şimdi kolaydır bak. Ben devamlı söylüyorum. Kanserin ilacı var. Fakat Allah göstermesin ırkçılığın ilacı yok. Ya Rabbi ister. Ya Rabbi ister. Kanserin ilacı nasıl var? Kanserin ilacı bulamazsan, kanser tam vurmuşsa öleceksin, kurtulacaksın. Yani imanını kurtaracaksın belki o hastalıktan. Fakat ırkçılık imanı götürüyor. Vay efendim bir Kürt bilmem kaç Türk'e bedel. Vay efendim Türk'ün mali halaldır. Vay efendim Kürt'ün mali halaldır. Vay efendim Kürttür. Kürt'ten evliya koyma evliya. Bu kimin sözüdür ya? Bu bir İsrail Yahudinin sözüdür, bir Yunanlı'nın sözüdür. Nedir? Ümmetin arasını açmaktır.
Evet.
Ümmetin arasına nifak koymaktır. Ümmetin arasını parçalamaktır. Halbuki inan ol Müslüman bir Kürt bunu demez. Müslüman bir Türk bunu demez. Biz kardeşiz, biz müminiz. Allah'ın izniyle bizi Cenab-ı Allah Kur'an'da birleştirsin.
Amin. Evet.
Sor.
Evet. Şimdi e, o dönemin insanların çok mert olduğunu dile getirdiniz.
Mert.
Zaten sizin gibi insanlar da hep e, bunu söylüyorlar.
Mert'tir.
Merttirler, cömerttirler, insanlara saygılıydılar. Bakıyoruz ki günümüzde bu konularda biraz yumuşamalar, gevşeklikler.
Kanaat var.
Peki e, o dönemlerde elektrikler falan yoktu. Sizin çocukluğunuz, gençliğiniz dönemlerde.
Yok. Bizim çocukluğumuz gaz yağı vardı.
E, geceleri nasıl geçiliyor?
Geceleri lampa yakıyorduk. Babamın, rahmetli babamın bir odası vardı. Odası da büyüktü. Böyle minderler yerdeydi. Akşam oturuyorduk, sobamızı da yakıyorduk. Yemeğimizi yiyorduk. Hepimiz zaten orada yatıyorduk.
Yani beraber bir yerde.
Beraber yatıyorduk yani. Bizim oda da çok büyüktü yani ufak odalar da vardı. Odası olmayan insanlar vardı. Ayıp değildi ya. Ayıp değil.
Peki insanlar bir araya gelip e, sohbetler de yapıyorlar mıydı o dönemlerde?
Tabii her gece.
O nasıl yapılıyordu?
Her gece. Ya o zaman şey vardı, o zaman bu koy kavgaları, koy partileri falan vardı.
Hmm, evet.
Demokrat, adalet, C H P'cilik vardı. Yani Allah rızası için bir şey yoktu ama halk inancı bakımında Müslüman. Halk inanç bakımında Müslüman.
Şimdi kısaca bu kadar yıl yaşadınız, bu yaşa geldiniz. İyi güzel günler de geçirdiniz, sıkıntılı günler de geçtiniz.
Allah'a çok şükür. Allah'a çok şükür.
Ee, soruyoruz, hayattan ne anladınız? Kısa bir şekilde bize açıklar mısınız?
Hayatta hiçbir şey anlamadım. Hayatta yaptım, iyi olmayan şeyleri yaptığımdan dolayı pişman oldum.
E, kötü şeyler yaptığınızda,
İyi olmayan, tabii kötü olan.
iyi olmayan şeyler, evet, evet.
Ha. Kötü olan şeyleri yaptığımda bin bin kere pişmanım. Cenab-ı Allah beni affetsin, beni ıslah etsin, o günahlarımı affetsin. Ha iyi olan şeyleri de bence eksik yaptım, daha fazla yapsaydım. Çünkü günün birinde kafan tak diyecek. Tak diyecek. Ha Cenab-ı Allah erken değdirsin bir yere o kafayı. Erken uyandırsın.
Tabii.
Erken uyandırsın.
Peki gençlere ne tavsiyeniz var? Şu anda hayatın başındadırlar.
Valla gençlere, gençlere hayatın başındadırlar. Gençler, gençler ben efendim okuyacağım, doktor olacağım demesin.
Ne yapsınlar?
Artık okuyacağım, Allah rızası için doktor olacağım, Allah rızası için insanlara faydalı olacağım
Evet.
desin. Bak, öğretmen, ben öğretmen olacağım.
Yani
Ya öğretmen olacağım zaten benim maaşım bana yeter. Altıma bir araba da alırım taksitle. Ben ana babamdan kardeşim de hayır. O da desin ki kardeşim ben öğretmen olacağım. Cenab-ı Allah'ın verdiği kuvvet güç nispetinde çocukların imanlı yapacağım, dini öğreteceğim, İslam'ı öğreteceğim desin. Yani mühendis hakeza, avukat hakeza, ne varsa bütün mesleklerde. Fakat bu demedikten sonra ha evlenme bağı çağı. Evlenme çağında İslami seçsinler. İslami, İslami, İslami. Bak
yani her şeyin başına İslam'ı koysunlar.
İslamsız bir hayat olmaz. İslamsız bir hayat hayvani bir hayattır. İnsani bir hayat değildir.
E, dinleyicilerimize neler demek istersiniz?
Ben Müslüman kardeşlerime otursunlar. Rahmetli babam diyordu, oğlum külahınızı önüne koy. Soru sor. Size cevap verecek o külah. Ya biz insanız mı? Külaha kadar da olmayız. Biz de soralım kendi kendimize, biz neyiz? Nereden geldik? Nereye gideceğiz? Bu hayatı kim verdi bize?
Evet.
Biz kime muhtaç olacağız? Kim bizi sorguya çekecek? Kim bizi beraat edecek? Yani Allah'ın beraatı şimdiki mahkemelerin beraatı gibi değildir.
Sonsuz kurtuluştur onun beraati.
Ha bunu soralım, bunu öğrenelim, bunu bilelim. Ha ne yapalım? Ümmet için dua edelim. Allah bizi ümmet etsin. Allah bizim muhacirlerimize, Allah bizim ansarlarımıza, Allah bütün ümmete yardım etsin. Allah onları muhafaza etsin. Yani zordur. Allah kimseyi şeytan yoluna saptırmasın. Kimseyi şeytan yoluna saptırmasın. Kimseyi şeytana mahkum ettirmesin. Şeytana teslim ettirmesin. Fakat vallahi şeytan da işini yapacak. Uyanık ol kardeşim. Şeytan da işini yapacak yani Allah'ın emridir. Sen uyanık olacaksın. Şeytan kimdir bileceksin. Yani ben bugüne kadar İsrail'i tanımamışsam demek ki bende beyin yok, ben Müslüman da değilim.
Evet, çok güzel.
Bugüne kadar Amerika'yı tanımamışsam demek ki ben Müslüman değilim yahu. Allah'ı tanımamışım. Allah'ı tanısam İsrail'i, Amerika'yı tanırım. Onların yandaşlarını Türk olsun, Kürt olsun, Arap olsun, İngiliz olsun, ne olursa olsun onları da tanımam lazım. Çünkü ben bu asrın insanıyım. Ben de biraz okudum, ben de biraz dinledim, ben de biraz gezdim. Hani bir gezen bir okuyandan daha biliyor Hasan'ı.
Evet.
Benim Allah'a çok şükür. Allah razı olsun abimden. Allah geni geni rahmet etsin. Ya abim olmasaydı belki ben şimdi Müslüman değildim ya. Antalya cezaevine girdim yetmiş dört yılında. Daha on sekiz yaşını yeni doldurmuş. İstanbul'da okuyordu. Baktım geldi ilk bana getirdiği kitap Huzur Sokağı. O zaman Huzur Sokağı meş-, meşhur bir romandı.
Evet, çok meşhur o dönemin en meşhur kitabıydı.
Sonra getirdi Minyali Abdullah'ı getirdi. Ve Allah razı olsun abi senden.
Maşallah.
Sonra getirdi kimyayı,
Kime saadet.
pardon, Büyük Emen Tuşeri. Şimdiki Numan Kurtuluş'un dedesinin yazdığı kitap.
Evet.
Sonra Kimya-i Saadet'i getirdi. Ve o zamana kadar da ben beraat ettim çıktım.
Maşallah.
Kardeşim kitabı sen oku, getirmesi bana ait. O zaman kitap da zordu ya, bulunmuyordu.
Bulunmuyordu, evet.
Bulunmuyordu. Bulunmuyordu. Okuyun kardeşim, okuyalım. Birbirimizi dinleyelim. Birbirimize kin, düşman olmayalım. Bütün cemaatler. Bak Mısır'da bütün cemaatler aşağı yukarı bir araya geldiler.
Evet, elhamdülillah.
Eğer bir araya gelmeseydiler İhvan'ın o kadar oyları yoktur. Fakat bir yerden geldiler. Biz de gelelim. Biz de küfre karşı bir araya gelelim. Ha o bir tarafta herkes kendi kendini ona çıkarmaya çalışsın.
Evet.
Yani herkes benim benim arabam seninkinden daha iyidir desin. Fakat bir noktada da birleşelim.
Birleşelim. Evet.
Birleşelim. Yani bu bütün Müslümanlar için geçerlidir. Hepimizin üzerinde bir farzdır. Bu İslam'ın gelmesi, İslam'ın yer, yeryüzünde hüküm edilmesi yalnız senin üzerinde farz değildir. Bütün müminlerin, Müslümanlar üzerinde farzdır. Farzul ayındır. Farzul kifaye değildir. Onun için yeniden iman edelim.
Yeniden iman edelim ya.
Evet.
İmanımızı tazeleyelim.
Tazeleyelim. Evet.
Yeniden iman edelim ey Müslümanlar. La ilahe illallah.
Evet.
Muhammeden Resulullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.
Ee, Cemil abinin güzel tavsiyelerini dinledik. Kendisi dediğimiz gibi İstanbul'a sağlığı için gelmiş. Kendisinin sağlığı için biz duacıyız. Sizden de dualar bekliyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Selamun Aleyküm.